Ben koydum. Babanın aksesuarlarının arasından çıktı. Nereden bulmuşsa onu. Ona hiç yakışmaz, çok hafif kalır. Daha çok senin tarzın.
İyi. Bekri Bey.
Arif gece ondan sonra eve girilmeyecek demedim mi oğlum?
Efendim önemli olduğu için rahatsız ettim.
Özgür. Hadi sen odana çık. Hadi aslan. Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Ne oldu?
Tamam çık.
Bekri ne oldu?
Ferhat organ mafyasıyla çatışmış. Galiba Orhan ölmüş.
Ne? Ne organ mafyası, ne çatışması, nereden çıktı bu?
Bilmiyorum Muteber. Bilmiyorum ama öğreneceğim. Telefonum nerede benim?